Malum ülkenin durumu ortada. Sürekli yükselen ve sabit kalmayan dolar kuru, oyunlara yapılan zamlar falan derken Steam gibi oyuncu dostu bir platformda bile çok yüksek fiyatlarda oyunlar görmeye başladık. Ve bu zamlar sonucu herkes kapabildiği kadar oyun kapmak istiyor. Bu videodan bir tane daha yapmıştım ve çok güzel izlendi. Tahminlerin de bir kısmı tuttu. Ben de yenisini yapmaya karar verdim. Hadi o zaman geçelim listemize. Red Dead Redemption iki. Bir önceki indirimde oyunun fiyatı doksan sekiz T L'ye düşmüştü. Böyle bir oyun için gerçekten çok güzel bir fiyat. Cowboy temalı açık dünyası, harika grafikleri, mükemmel aksiyon sistemi, daha ne olsun yani. Ben bu videoyu hazırlarken oyunun fiyatı hala doksan sekiz T L ama siz bu videoyu izlerken indirim bitmiş veya daha düşük bir indirim gelmiş olabilir. İndirimsiz fiyatı ise iki yüz doksan dokuz T L. Hades. Kendisi en güzel bağımsız oyundur. Çok hızlı geçen aksiyon sistemi, vuruş hissiyatı olsun gerçekten çok güzel. Kesinlikle alınmasını tavsiye ediyorum. Oyun şu anda kırk T L, indirimde ise yirmi yirmi beş T L civarında düşüyor. Zam gelmeden önce almanızı öneriyorum. Bu arada yakın zamanda kış indirimi var. Hatta siz bu videoyu izlerken yüksek ihtimalle kış indirimleri gelmiş olur. Çünkü o zaman yüklemeyi düşünüyorum videoyu. Yani güzel indirimli şekilde oyunlar alabilirsiniz. The Long Dark. The Long Dark'ın da zamlanacağı resmi haber olarak açıklandı. Yani almayı düşünüyorsanız kaçırmayın derim. Spirit of the North. Stray türünde bir oyun ama bu sefer bir kedi yerine tilki benzeri bir şeyi kontrol ediyoruz. Üstelik oyunun fiyatı da gayet uygun. on T L civarı bir fiyatı var indirimde. İndirim haricinde ise otuz iki T L. Star Wars Jedi Fallen Order. Hazır iki bin yirmi üçün ilk aylarında diğer devam oyunu çıkacakmış. Oyun da şu anda otuz üç T L. Dediğim gibi siz bu videoyu izlerken fiyatlarda değişiklik olabilir. Oyunun indirimsiz fiyatı ise iki yüz yetmiş dokuz T L. Ayrıca oyun E A Play'de var. Yani Game Pass alarak da bu oyunu oynayabilirsiniz. Bu arada ben Ubisoft oyunlarında da bir zam bekliyorum. Ve şu anda Ubisoft'un mağazasında bu kodu kullanarak doksan T L üzeri alışverişlerinize kırk beş T L indirim kuponu kazanabilirsiniz. O yüzden Ubisoft Store'a da bir bakın derim. Yani bu kupon sayesinde Assassin's Creed Valhalla alırsanız kendisi seksen sekiz T L, bir de yanına doksan T L'yi dolduracak bir oyun alırsanız kırk beş T L'ye Assassin's Creed Valhalla sahibi olabiliyorsunuz. Eğer siz bu videoyu izlerken bu kampanya hala duruyorsa kesinlikle bir bakmanızı öneririm. The Forest. Hayatta kalma oyunlarını sevenler için Forest çok güzel bir seçenek. Rust'ı kaçıranlar bu oyuna bir şans verebilir. Oyun indirimde sekiz T L oluyordu sanırım, indirim haricinde ise otuz iki T L. Fear the Complete Pack. Bu oyunun yapay zekası gerçekten çok iyi. Eğer F P S oyunlarını seviyorsanız muhakkak deneyin derim. Grafik olarak biraz eski dursa bile hem yapay zekası hem de güzel mekanikleriyle bir şans verin derim. Oyunun indirimsiz fiyatı ise yetmiş dokuz T L. Disco Elysium. Diyalog ağırlıklı bir R P G oyunu. Türünün en iyilerinden, en özgün örneklerinden birisi. Oyunun indirimsiz fiyatı ise altmış bir T L, indirimle birlikte yirmi T L civarında düşüyordu. Divinity Original Sin iki. Muazzam bir R P G oyunu ve sundukları şeyleri göz önünde bulundurursak yetmiş beş T L gerçekten hiçbir şey. İndirimde ise otuz otuz beş T L oluyordu herhalde, zam geleceğini düşünüyorum. Ready or Not. SWAT tarzı taktiksel bir F P S oyunu. Çok güzel bir oyundur kendisi. Fiyatı ise indirimsiz doksan dokuz T L. İndirime girer mi veya girerse kaç T L olur bilemiyorum. Ayrıca oyun şu anda erken erişimde. Metro Saga Bundle. Bu pakette de üç adet oyun var ve son oyunun D L C'si var. Üçü de gerçekten çok kaliteli oyunlar. İlk iki oyunu Epic bedava vermişti. Eğer onu aldıysanız sadece Exodus'u da alabilirsiniz. Sea of Thieves. Şu anda fiyatı altmış bir T L, indirimde otuz T L oluyor. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz korsan oyunu. Ayrıca oyun Game Pass'te de var. Oradan da yararlanabilirsiniz ama kütüphanede durmasını isterseniz fiyatı çok da değil. Call of Duty Modern Warfare iki.
iki bin dokuzda çıkan bu oyunda kırk dokuz T L'den gayet güzel fiyatta. İndirimde de otuz beş T L falan oluyordu sanırım. Bu oyuna da bir zam bekliyorum. Batman Arkham Collection Pack. İçinde üç adet oyun bulunuyor ve hepsi de kaliteli oyunlar. Bu pakete de bir zam bekliyorum. Fiyatı indirimsiz yüz iki T L, indirimli tam hatırlamıyorum ama sanırım otuz lira falan oluyordu. Keşke böyle zamlarla uğraşıyor olmasaydık da hiç böyle bir videoya gerek kalmasaydı. Ama zam geleceği belli. Üzülmek yerine kapabildiğimiz kadar oyun kapmak en mantıklısı. Onun için bu listeyi hazırladım. Liste buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.